Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz fırça çeşitlerinin nasıl kullanıldıklarına dair şöyle küçük bir video oluşturdum. Şimdi arkadaşlar burada değişik fırça çeşitleri görmekteyiz. Bunlardan bazıları işte daha önceki bir videomda anlatmıştım. Kedi dili, yelpaze, işte fırça ucu uzun olan fırça türleri, yan kesikler, düz kesikler. Arkadaşlar sizlere bir de bu fırçaların uçlarına kullanılan kıllarıyla alakalı, yani maddeleri, malzemeleriyle alakalı da küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Genelde günümüzde sentetik kullanılıyor. Sentetik olarak yapılıyor ve bunlar da kalite kalite değişiyor. Mesela bu iyi bir sentetik. Şöyle. Mesela bu da iyi bir sentetik fırça. Yani böyle samura falan benziyor ama değil bunlar. Tabii de firmalarına falan da bazen dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani iyi markaların ürettiği fırçalar da güzel oluyor. Bir de mesela şu da sentetik. Yani bu diğer ikisi kadar çok böyle kaliteli değil bence. Bir de böyle sincap kılından, değişik hayvanların kıllarından üretilen fırçalar var. Bunlar da gerçekten çok güzel işler yapıyor. Ve ben kendim bildim bileli kullandığım samur fırçalar. Yani bu samur tüyleri olan fırçalar gayet iyi. Gelin bunları kullanalım bakalım resimde yani nasıl kullanılıyormuş bunlar. Bize ne gibi avantajları veya dezavantajları var. İnceleyelim isterseniz hep beraber. Şimdi başlayalım. Bu samur fırçayla neler yapacağız bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi fırçanın ucunun eğimine göre gidiyor bu. Böyle yapraklar yapabiliriz. Bu şekilde bir iz düşümü oluyor fırçanın sayfamıza. Şöyle bakın. Bu samur fırçalar çok yumuşak oluyor ve çok kullanımı keyifli ve rahat. Benim en çok sevdiğim, en çok kullanışlı bulduğum fırça. Şimdi de bununla mesela şöyle bir deneme yapalım. Evet. İstediğimiz zaman kalınlaştırıyoruz. İstediğimiz zaman inceltebiliyoruz bu fırçayı. Zaten klasik bir fırça. Hepimizin kullandığı fırça ucu. Şöyle bir de düz çizgiler atalım. Gördüğünüz üzere bu şekilde yani noktalar yapalım. Yani böyle bu şekilde kullanabileceğimiz bir fırça. Bir alanda mesela sulu boyayla çalışırken bunu dağıtma olayına bir de bakalım şöyle. Şöyle.
Evet. Gördüğünüz üzere bunu yayalım aynı fırçayla. Şöyle. Evet. Hatta şunların içine de şöyle bir giriş yapalım. Gördüğünüz üzere. Şunları da dağıtabiliriz. Yani bu fırçanın kullanımı gördüğünüz üzere çok kolay, çok keyifli. İsterseniz böyle etütler yapabilirsiniz. Kendiniz de denemeler yapabilirsiniz. Klasik, bildiğimiz normal samur uçlu olması nedeniyle sulu boyada ve diğer alanların yani diğer tekniklerde de çok kolaylıkla kullanabildiğimiz bir fırça türü. Şimdi arkadaşlar şöyle ben biraz yeşil bir boya aldım. Yan kesik uçlu bir fırça. Şimdi isterseniz bu fırçanın nasıl kullanıldığına bir bakalım. Kağıda düştü. Gördüğünüz gibi iz düşüm bu şekilde. Biraz daha boya alalım. Bir de tersinden deneyelim isterseniz. Evet. Bu fırçanın da bu yan taraflarıyla, yani böyle sivri tuttuğumuz zaman da sivri böyle hani çizgiler atabiliriz. Böyle ince detaylar yapabiliriz. Gördüğünüz üzere. Ve bu fırçayla da az önce yaptığımız işlemin şöyle değişik bir şeyini yapalım isterseniz. Şu S'leri. Bakın gördüğünüz üzere çok güzel bir etkisi var. Böyle dekoratif olarak da kullanabiliriz bazı alanlarda. Ayrıca şöyle uçlarını da isterseniz şöyle şöyle bir bakalım. Evet. Bu arada bununla da böyle ayrıca yapabiliriz. Bununla da belki küçük noktalar da atabiliriz. Şöyle bir denemeler yapalım. Evet. Gördüğünüz üzere. Yani bu fırçada sonuçta bu ucunun kesiminden faydalanarak farklı şeyler, farklı şekiller bulabiliriz. Bunlar hep deneme yanılma yöntemleriyle. Gördüğünüz üzere ben sadece şu anda sizlere genel olarak fırçanın boyayı aldığım zamanki küçük denemelerini yapıyorum. Sizler de bu denemelerle yolunuzu bulabilirsiniz.
Hadi şimdi de gelelim bakalım bu yelpaze uçlu fırçalara. Ben fırçama bir mor renk aldım. Bu fırçaları ben suya daldırdığım an zaten hangi yelpaze fırçamı daldırsam daldırayım ayrılıyor böyle uçları. O yüzden de etkileri daha farklı. Şimdi ben mor fırçamla şöyle mor rengimle bir deneme yapayım, bakayım neler çıkacak. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok güzel efektleri oluyor bunun da. Gördüğünüz üzere çok tatlı işler çıkıyor bununla da. Ben mesela şöyle bir şey de yaptım. Harika görüntüler, harika efektler. Ben yelpaze fırçayı da çok seviyorum bu arada. Bakın. Yani bunları birçok yerde kullanabiliriz ve harika. Bakın. Ben böyle şimdi ilk etapta sizlere hani genel olarak hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Yoksa bunlara şimdi dalacak olursam bayağı bir zaman alır, videodan da sıkılabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere böyle. Şimdi sıra arkadaşlar kedi dili dediğimiz fırça tipinde. <clears throat> Bu kedi diline ben şöyle bir rengimi aldım. Deneyelim bakalım neler çıkıyor, göreceksiniz. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da çok güzel bir fırça şekli. Ben bununla da farklı işler yapıyorum bu arada. Mesela bununla da mesela yapraklar böyle çevirerek falan çok güzel yaprak oluşuyor. Ben çiçek yaprakları yapabilirsiniz mesela. Bu arada şöyle yuvarlak şekiller yapabiliyoruz. Bununla da bir S yapalım isterseniz. Evet. Ve fırçanın ucuyla böyle <clears throat> farklı amaçlarda kullanabiliriz. Bakın. Bunun da yan tarafından mesela böyle çizikler atabiliriz aynı şekilde.
Gördüğünüz üzere böyle kalın fırçaların böyle özellikle yassı bir şekilde yapıldıysa bu fırça türleri, bunları böyle hani ince işlerde, detaylarda da kullanabiliyoruz bu arada. Ve bunlar tabii sentetiklerine göre de bazı fırçalar mesela kullanılan ucundaki fırça kılının sentetiği ne kadar iyiyse o kadar avantajlı da olabiliyor. Bazı sentetikler çok kötü bu arada. Yani kedi dili alırsınız, kötü bir sentetik ile yapılmıştır ve istediğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. O yüzden az ve öz fırça. Şöyle denemeler. Evet. Arkadaşlar beni böyle bıraksanız ben saatlerce bir sürü uğraşırım yani. Arkadaşlar bu da düz kesik gördüğünüz üzere. Buna da mavi bir renk aldım. Bir de bu düz kesiği deneyelim bakalım. Bize ne gibi sonuçlar verecek. Şöyle bir düz. Evet. Gayet güzel. Şöyle bir de yandan yapalım. Evet. Bununla da yine aynı şekilde diğer fırçalarda yaptığımız şu küçük çizgileri, yan çizgileri rahatlıkla yapabiliriz. Bayağı kolay. Gördüğünüz üzere. Bir de bunu da aynı şekilde şöyle bir S yapalım bakalım. Bunun S etkisi daha güzel. Bu kedi dilinde o kadar istediğim sonucu alamıyorum ama bu fırçalarda daha iyi sanki. Evet. Şöyle bir de ucunu olduğu gibi şöyle yaptığımız zaman bakalım ne sonuçlar verecek. Evet. Bir de böyle kareler yapabilir miyiz acaba? Evet. Evet. Gördüğünüz üzere düz kesikte bu şekilde. Bununla da aynı şekilde noktalar da yapabiliriz. Bunu da bir yuvarlağını deneyelim bakalım. Evet, bu da güzel bir sonuç veriyor. Beğendim. Şöyle denemeler yapıyorum yine. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar böyle size daha önceki bir videomda bahsetmiştim. Bu fırça kılı böyle uzun olan fırçalar ince işlerde bizim bayağı işimize yarayan fırçalar. Ve ben bu fırçaları çok kullanıyorum. Özellikle mesela dekoratif çalışmalarda falan oldukça işe yarayan bir fırça. Gelin hep beraber bunun da bir neler yaptığına bakalım. Şöyle ben lacivert bir renk aldım. Mesela böyle düz çizgiler Zaten tahmin edersiniz. Bunlarla böyle sazlıklar vesaireler, hani bakın çok keyifli olur diye tahmin ediyorum. Yani bakın şöyle küçük küçük yapraklar atabilirsiniz. Şöyle tekrar bir yaprak. Ağaç dallarına çevirebilirsiniz. Sonra mesela şurada yaptığımız şu mavilerin kenarlarında falan mesela ince detay yapalım isterseniz. Çok değişik şeyler yapabiliriz. Şöyle görüyorsunuz bu fırçayla. Çok da keyifli oluyor. Mesela şöyle şöyle ve mesela noktalar çok. Mesela şunu şöyle aşağıya doğru çekebiliriz. Evet. Yani gördüğünüz üzere bununla, bu fırçayla o kadar keyifli ki insan bazen böyle hani kaptırıp kendisini hiç bırakmamak istiyor <laughs> diyebilirim. Ben çok keyif alıyorum bu tarz. Evet. Yani işte böyle arkadaşlar, bunu isterseniz herhangi bir şeyin kontürü olarak da kullanabiliyorsunuz. Böyle. İsterseniz böyle yapraklar, dallar vesaireler de yapabiliyorsunuz. Bu tamamen sizin artık hayal gücünüze, yeteneğinize kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar gelelim bu sincap kılı daha önce bahsettiğim suluboya fırçalarına. Bu fırça benim elimdeki biraz kalın. Ama yani istediğimiz etkileri görebilmek için bir yandan bize avantaj da sağlayacak. Hadi deneyelim bakalım neler oluyor. Gördüğünüz gibi çok kolaylıkla hemen bir yaprak oluşturabildim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle. Bakalım bu fırça başka neler yapıyor. Ucu gördüğünüz gibi sivrildiği için böyle hani küçük küçük şeyler de yapabiliriz. İnce işler de yapabiliriz. Mesela deneyelim. Gördünüz mü? Dallar ve küçük yapraklar, noktalar. Evet. Evet. Arkadaşlar böyle. Yani bu fırça da oldukça keyifli bir fırça diyebilirim size. Şöyle hemen anında oluştu zaten. Şöyle bakalım başka neler olabilir bu fırçayla diyelim. Bununla da yine şöyle bir S yapalım bakalım ama bu S, evet. Evet, gördünüz mü? Bunun etkisi de değişik. Şöyle.
Yani böyle denemelerle falan çok değişik işler çıkabiliyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ben bu fırçayı da böyle göstermek istedim. Ayrıca sulu boya fırçası olduğu için isterseniz şöyle bir dağıtalım. Onun da etkisini görün. Evet. Böyle çok gayet keyifli. Güzel, çok kullanışlı fırçalar bunlar. Böyle arkadaşlar, bu fırçada bunu da denemiş olduk. Bunu da görmüş olduk. Arkadaşlar şimdi size şu fırçayı da bir göstermek istiyorum. En göstermek istediğim fırçalardan bir tanesi bu. Bu fırçanın da efektleri çok enteresan. Hiç aklınıza gelmeyecek şeyler oluşturabiliyor. Ben ucuna siyah renk boya aldım. Hadi bakalım. Ben bunu çok değişik bir şekilde kullandım arkadaşlar. Mesela göreceksiniz şimdi. Gördünüz mü? Bakın. Yani hayal edin bunu. Bu efekti nerelerde kullanabilirsiniz? Çok hoş. Çok güzel. Mesela bu şu şekilde de kullanılıyor ve bununla da mesela şey yapabilirsiniz. Bir bitki örtüsü yapabilirsiniz. Bakın. Yani çok kolaylıkla bir bitki oluşturabiliyor. Yani bu fırçaya baktığınız zaman ya bununla ne yaparım der birçok insan ama benim en favori fırçalarımdan biri bu oldu. Bakın başka bir şey daha göstereceğim size bununla alakalı. Boyasını yeterli şekilde alabilirsem eğer. Evet. Mesela şimdi size bir ağaç dalı. Gördünüz mü? Ne kadar enteresan ya. Bu fırça gerçekten çok ilginç bir fırça. Ve bununla çok güzel doğa çalışmaları yapılabilir. Mesela bununla şuradaki şeyle de ben şunu hayal ettim. Mesela ben stilistlik çalışmaları da yapıyorum. Mesela kumaş dokusu, yani bir etek, herhangi bir şey, yani mesela kayayı da andırıyor insana. Yani birçok yerde kullanabilirsiniz bu fırçayı. Gerçekten çok enteresan. Böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim bu fırçaya arkadaşlar. Ben bu fırçayı da mesela yağlı boyada manzara resimlerinde gökyüzü yapıyorken hani dağıtmak için ya da ton geçişlerini yapmak, yani o aralarda ton geçişlerini böyle yumuşatmak için falan kullandığım bir fırça. Bakın şurada mesela şunu bir yumuşatalım bakalım, bir dağıtalım bakalım nasıl dağıtacak. Ucunda su var bu arada.
Bakın, gördünüz mü? Hemen bir doku oluşturdu bile bize. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve ben bunun üzerine çok şey yapabilirim. Bir zemin dokusu da oluşturdu bana. Yani kolaylıkla hemen yaptı gördüğünüz gibi. Bu fırça da böyle bir fırça arkadaşlar. Yani çok kalın olduğu için şu an boya alıp da kağıt üzerinde çok fazla oynamak istemiyorum. Böyle bir fırça daha var arkadaşlar. Bu da değişik bir fırça çeşidi. Yani şu anda aklıma gelen bunlar. Sizler de bu şekilde denemelerle yani fırçalara daha hakim olabilirsiniz diye düşünüyorum. Çalışmalarınıza daha kolaylık olabilir. Böyle etütler yapabilirsiniz. Bir fırçanın neler yapabildiğini mesela görebilirsiniz. Hiç aklınıza gelmeyen şeyler olabiliyor gördüğünüz üzere. Şimdilik benden bu kadar. Arkadaşlar unutmadan eğer videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü ben de bazen videoları izlediğim zaman çok beğendiğim halde unutuyorum, <laughs> beğenmeyebiliyorum. Yani beğeni atmayı unutabiliyorum. O yüzden küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Bunlar bizim için önemli. Bir de abone olursanız, desteklerseniz kanalımı çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.